Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün Şok Market'teyiz ve size muhteşem bir haberle geldim. Ve bu indirim haberini Türkiye'de ilk erkenden benim kanalımdan duymuş oluyorsunuz. Şok Marketlerde dev indirimler başlayacak. Belki de bu indirim haberi bu zamana kadarkilerin içinde en büyüğü olacak. Sizler de bu muhteşem indirimlerden faydalanmak istiyorsanız videomu sonuna kadar izleyin ve yakınlarınızla da videomu paylaşın ki herkes bu büyük indirimlerden faydalansın. Ve o bomba indirimlere gelecek olursak Şok Marketlerde yarın yani bir Kasım tarihinde bir hafta boyunca indirimler olacak. Ve bu indirimlerde ürünlerin fiyatı yarı yarıya inecek arkadaşlar. Onun için bu fırsatları sakın kaçırmayın. Uzun zamandır marketlerde böyle yarı yarıya indirimler olmuyordu ama Şok Market bu hafta bu indirimi başlatacak. Her gün bir ürün indirime girecek ve fiyatı dediğim gibi yarı yarıya inecek ve bu indirimli ürünler de mağazanın hemen önünde sergilenmiş olacak ve büyük bir etiketle halka arz edilecek. Ben size yarın indirime girecek olan ürünü söyleyeyim. Yarın yani bir Kasım'da Şok Marketlerdeki muzların fiyatı yarı yarıya inecek. Yarın Şok Marketlerin önüne arkadaşlar muzları çıkaracaklar. Etiketlerini de büyük bir şekilde halkın göreceği şekilde asacaklar ve herkes bu indirimlerden faydalanabilecek. Peki diğer günlerde hangi ürünler indirime girecek? Hemen onları da sizlere söyleyeyim. beş kilogramlık şekerler yarı yarıya düşecek fiyatları. Soğanın kilogram fiyatı yine yarı yarıya inecek. Bir koli yumurta, orta boy yumurtalar, bunlar da indirime girecek. Kıymalar dört yüz gramlık paketler halinde satılıyor biliyorsunuz Şok Marketlerde. Onların da fiyatı yarı fiyatına düşecek ve yedi yüz gramlık Mis markasının taze kaşar peynirleri, tam yağlı olanları, onlar da indirime girecek. Tavuk, kıyma ve kaşar peyniri dışındaki bütün ürünler Şok Marketlerin önünde sergilenecek ve bütün halkın da faydalanması sağlanacak. Ve ayrıca her müşteri aynı üründen en fazla iki tane alabilecek, diğer insanların da faydalanabilmesi için. Eminim ki bu indirime giren ürünler gün sonuna varmadan hemen bitecektir. Onun için sizler de Şok Marketlere sabah erken vakitlerde gidip bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Tüm detayları videomda size aktardım. Başka söylemediğim bir şey var mı diye düşündüm ama hepsini size söyledim. İndirime girecek ürünlerinizi lütfen her gün Şok Marketlerden takip edin. Yarı yarıya bir indirim olacak dediğim gibi asla kaçırılmayacak bir fırsat. Ve bu indirimi de Türkiye'de ilk ve tek Alışveriş Rehberim kanalı izleyicileri, siz değerli takipçilerim öğrenmiş oldum. Umarım hepiniz bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Videomu yakınlarınızın da faydalanması için paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Ayrıca bu indirimlerden faydalanan arkadaşlardan da videolarımın altına yorumlarını bekliyorum. Videolardan, indirimlerden ve kampanyalardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.